Ve merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Merkür Başak'ta retro yapınca bütün burçları çektim zanneden Nehir, aa Başak'ı çekmemiş. Olacak iş mi? E, dikkatinize ayrıca teşekkür ediyorum. Haydi bakalım Başak burçlarına bakalım. E zaten bu ayın burçları kimdi? Balıklar ve Başaklar. Yani hem de en önemli burcu çekmemek olacak iş değil. Neyse, sizin için böyle güzel detaylı bir Eylül ayı. Şimdi bakalım mı? Eylül ayına otuz bir Ağustos'ta gerçekleşmiş olan Dolunay'la başladınız. Bu ay sizin yedinci öncelikle, sonra birinci eviniz çalışıyor olacak. Demek ki bu akslardan ağır etki alıyor olacaksınız. Bu bize ne verecek? Şimdi birinci evinizde gerçekleşmiş olan bir dolunay, demek ki ilişkiler, evliliğiniz, uzun vadeli ilişkiniz, karşınızdaki herkes, açık düşmanlarınız ve ortaklıklarınızla alakalı olarak bazı şeyleri büyüttü. Yani aya böyle girdiniz. Düşünceler, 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 ne yapsam, ne etsem, nasıl çözsem, niye bu böyle oldu, bu olaylar büyüyerek geldiyle başlayan bir aydasınız. Ve on beş günümüzde burayı planlayarak, programlayarak geçsin rica ediyorum. Evet, karşı taraftan böyle çok manipülatif, özellikle duygusal manipülasyon anlamında baskı alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bir anda karşı taraf böyle işte ben bu hayatın kurbanıyım falan mottosuna bağlayabilir. Ee, dinleyelim biz. Dinleyelim. Öyle çok başakçılık da yapmayalım. Ne diyorsun sen falan da olmasın orada. Ee, sizin de fedakar olduğunuz bir yer burası. Özellikle ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızda sizi fedakar yapan yeriniz aslında haritanızda burası sevgili yükselen başaklar. O yüzden siz de kurban rolüne girmeyiniz yaşadığınız şeylerden dolayı. Değerlendirme zamanı. Kendinizi oldurma ayı sizin için. Bireysel olarak kararlarınızı daha iyi verme ve adım atarak ilerleme ayı olacak Eylül sizinle alakalı olarak. Dördünde ne oluyor? Venüs Aslan'daki retrosundan çıkarken, yani sosyal hayatınızda bazı önünüze gelmiş, bu süreçte çözülmesi gereken hareketlerle ilgili umuyorum yine aktif hareket etmemişsinizdir. İşte bunlarla ilgili adım atmaya başlayacağınız bir zaman ama dördünün üstüne bir dört beş gün ekleyip burada bir hareket yapabilirsiniz. E peki ne yapacak aynı gün? Ağustos'un son haftasında retroya giren Uranüs'ün koluna kim takılıyordu? Jüpiter takılıyordu. Aynı gün aklınızda bulunsun. Peki Burası hangi eviniz? Sizin dokuzuncu eviniz sevgili Başaklar. Yani ümitlerinizle alakalı, yurt dışı bağlantılı konularınızla alakalı, hayatta ümit ettiğiniz şeylerle alakalı olarak bazı yeni ümitlerinize ulaşmanız için fırsatlar gelebilir. Devam eden mahkeme konuları, hukuki mevzular varsa bunlarla ilgili ani dönüşümler, ani değişiklikler gerekebilir. Sizin birazcık daha burada süreç içerisinde daha farklı, daha yenicil yaklaşımlarla çözümler üretmeniz gerekebilir. Yine bu süreçte yüksek eğitimle ilgili bir programınız var ise, böyle bir niyetiniz vardır da yapmamışsınızdır. İşte kendinizi yine bir eğitimle katkıda bulunmak istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili fırsatların da çıkacağı bir zamandan bahsediyor olacağız. Dördünden sonraki süreçte ay boyunca da bu etkileri alıyor olacaksınız. Uranüs ve Jüpiter'in retrolarının çok iyi gelmesini diliyorum sizlere. altı Eylül'de Güneş Merkür'le kavuşuyor. Sevgili yükselen Başaklar, ne yapacağız? O gün böyle bir kendimizi ifade etmek için böyle yüksek tondan gidebiliriz. Dikkat edeceğiz çünkü yedisinde bir e, ay karesi alacak hem Merkür hem Güneş. Bu da özellikle statü ve kariyer evinizden gelen bir kare etkisi, sert etki olduğu için burada iyi mücadele size kazandırır. Dikkat edeceğiniz günlerden birisi. Yine diğer dikkat edilmesi gereken günlere baktığımızda on yedi Eylül, on dokuz Eylül, yirmi dört Eylül ve yirmi dokuz Eylül karşımıza çıkıyor. Bu günlerde doğru hareket, hızlı adım atmadan, bir anda tepki vermeden bekleyerek hareket çok faydalı olacaktır. Sizin için tavsiye ediyorum. Geldik bir on beş günü geçirdik şöyle. Hatta on beşindeki yeni aydan önce iyicil günlerinde hemen bir listesini vereyim size. sekizi güzel bir gün sevgili dostlar. Güzel, keyifli bir gün. Ee, burada avantajlı haberler alabilirsiniz. Özellikle hukuki konular, yurt dışı planlarınız, uluslararası ticaretinizle alakalı olarak belki de bir listeye yazıldınız, yedektesiniz. Onunla ilgili olumlu bir haber gelebilir bir eğitimle alakalı. on altısına dikkat ediyoruz. Güzel bir gün, değerlendirmekte fayda var. Yine yirmi biri keyifli bir gün. yirmi üç Eylül avantajlı günlerimizden, yirmi beş ve otuz Eylül'de böyle güzel, kolaylaştırıcı, atmak istediğimiz adımları atabileceğimiz günlerden, e, bazıları diyelim keyifli günler ama kolaylaştırıcı açılar bazı böyle olmadık işleri de kolaylaştırabilir. Biz hep bu ay, e, ayağımızı birazcık sakin ve temkinli yere basalım. Siz zaten detayların burcusunuz. Detaylı düşünüyorsunuz. Mükemmel olsun diye uğraşıyorsunuz. Hizmet etmekten çevrenize hiç kaçınmıyorsunuz. Lütfen sınır öğreniniz efendim. Bu ay sınırlarınızı biliniz.
Hizmeti sonsuz yapmanın size bir şey kazandırmadığını öğrendiğiniz bir ay olacak. on beşindeki yeni ay ise tatam birinci evinizde. Ben evinizde, insanların sizi nasıl tanıdığı olan bu vitrin dediğimiz evde ama kendi oluşumunuzun evinde retrolu bir yeni ay alıyor olacaksınız. Demek ki bu yeni ay size şöyle söyleyecek. Bundan sonraki süreçte artık kafana takılmış konuları. Merkür zaten sizi çok yoruyor olacak. Bu ay yorması şöyle, devamlı zihin çalıştıracak. Devamlı siz içeride planlama, programlama, o niye olmuştu, bu niye böyleydi, ben kendimi doğru ifade ediyor muyum, nerede yanlış yapıyorum sorularının çok fazla içinizde kabardığı bir aydan bahsediyoruz. İşte bunları bulmanız lazım. Merkür'ün retrosunu iyi değerlendirmeniz lazım. Nerede fazla gidiyorsunuz? Bakın sizin en büyük yanlış diyebileceğimiz, aslında yanlış değil, çok iyici bir hareket ama işte sonunda iyilik gelmeyen kısmınız ne? Hizmeti verirken, birisine yardım ederken, birisine destek verirken, birisinin hayatını kolaylaştırırken durunuz yok. Sevgili yükselen başaklar ve başaklar, durmuyorsunuz. Her şeyi veriyorsunuz, vermeyiniz. İstenilen neyse orada artık dur. Ve bu ay sizin bunu öğrenmeniz için, bunu aklınızda evire çevire, altından gir üstünden çık, artık tamam, kararı almam gereken nokta burası. Benden ne istendi? Bu. O zaman ben bunun yanına bu dört, üç birden eklemeyeceğim. Benden istenileni vereceğim. Bu kadar. Böylelikle hayatınız kolaylaşacak. Yeni ay bununla ilgili yeni adımlar atma zamanı. Retrolu geldiği için birazcık bir e, kaç gün bunu bekletmekte fayda var. Hani minimum yirmisi, işte eğer e, yapabiliyorsanız yirmi dördünden sonra bu dönemde yazarak çalışınız. Kendinizle ilgili alacağınız bütün kararları bundan sonra böyle yapacağım diye not alınız ve bu süreçten itibaren başlatınız. Keyifle kullanınız diyorum bu yeni ayı. Çünkü İçinizden yeni bir ben çıkarma zamanı sizler için. Nerede yoruluyorsunuz? Nerede hırpalanıyorsunuz? Bunları düşünün ve bunlarla ilgili Dolunay'dan otuz bir Ağustos'tan on beşine kadar kararlarınızı alın. yirmi Eylül'den sonra da minik minik, bakın keskin değil. Ee, sevgili yükselen başaklar ve başaklar, çok keskin hareket edebiliyorsunuz zaman zaman, keskin değil. Adım adım, bir adım, bir madde uygulayarak, bir madde uygulayarak devam etmenizde fayda var. Yine yirmi beşi sizin için önemli tarihlerden bir tanesi. Güzel haberler alabileceğiniz bir tarih. Ümitleriniz, ümit ettiğiniz bazı konuları netleştirip bunlarla ilgili adım atabileceğiniz tarihlerden bir tanesi. yirmi dokuzunda bir dolunay giriyor.
sekizinci evden. Bu ne demektir? yirmi dokuz Eylül'den itibaren Ekim ayı tutulmayla birlikte sizin sekiz ve on iki aksınızı çalıştıracak. Yani başkalarınıza verdiğiniz değerler, başkalarından gelecek kazançlarınız, miras nafaka konularınız gündeminiz olacak Ekim ayı boyunca. Ondan sonra da öz kazançlarınız, kendi kazançlarınız, yine kendi öz değerinizle ilgili yatırım yapmanız gereken bir zaman olacak. Onu orada konuşuyor olacağız. Sevgili yükselen Başaklar, harika bir ay olsun. İçinizden yeni beni doğurduğunuz ve güzel adımlarla ilerlediğiniz bir ay olsun. Burada kendinizle ilgili yatırımı iyi yapınız ki Ekim ayını şöyle kuvvetli karşılayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da geçer yahu demeyi unutmayın. Harika bir Eylül ayı diliyorum sizlere.